Evet, bugün deney yapıyoruz. Elif İkra bize karabiber deneyi, mikrop deneyi yapıyor bize. Biraz daha dök istersen.
Dök hepsini.
Suyun üzerindeki karabiberleri görüyor musunuz?
Evet.
Arka sıradakiler ayağa kalkabilir isterse. Kalkabilirsin.
Öğretmenim bunlar,
Sessiz de. Şimdi bak buraya.
öğretmenim bunlar bizim elimizdeki mikroplar.
Karabiberler elimizdeki mikroplar. Evet.
Öğretmenim şimdi e, e, dışarıdan eve geldiğimde e, geldiğimizde ellerimiz hep böyle oluyor. Ama biz ellerimizi ellerimizi yıkarken yıkadıktan sonra da böyle oluyor.
Bakın.
Yukarıdan bakıyorum.
Bakın görüyor musunuz?
Evet, ben suyu görüyorum da mikrobu göremiyorum.
Bakın karabiberler nasıl sabundan kaçıştı.
Evet, göremiyorum ki.
Evet, ellerimizi yıkarsak mikroplar da böyle karabiber gibi sabundan kaçar. Bizim temizlikte ellerimizi sabunla yıkamamız çok önemli bizim.
Evet, ben suyu, evet, ben suyu görüyorum ama.
Elini sabunla yıkamadığın zaman mikroplar böyle elinden kaçmaz. Ama bak Elif, Elif İkra sabuna değiyor. Mikroplar nasıl kaçışacak bakın tekrar.
Öğretmenim şey oluyor.
Bakın küçük de olsa oradan bakın. Görüyor musunuz?
Öğretmenim kahverengi görünüyor.
Ayrıldılar.